6. Sınıf Türkçe dersi Yıldırım Yayınları 2. dönem 1. Ortak yazılıya yönelik soru örneklerinin çözümünü yapacağız. Birinci soru ile başlıyoruz. Kediler günün büyük bölümünü kendilerini temizlemeye ayırır. Temizliklerini dilleriyle yaptıkları için çok fazla tüy yutar. Bu tüyler sindirim sistemlerini zorlar. Özel bir ot türü olan kedi çimi tam da bu noktada devreye girer. Kedilerin yediği kuru mama ve diğer katı gıdaların sindirilmesini sağlayan kedi çimleri vücutta bulunan zararlı maddelerin atılmasına da yardımcı olur. Cevabına bu parçadan ulaşabileceğiniz metinle ilgili iki tane soru yazınız. Değerli arkadaşlar, burada bizden cevabını parçada yer aldığı iki tane soru yazmamız istenmekte. Yani yazdığımız soruların yanıtlarının parçada olup olmadığını kontrol etmemiz gerekmekte. O halde metne dair soru örneklerini inceleyelim. Kediler günün büyük bölümünü nasıl geçirir? Kediler günün büyük bölümünü kendilerini temizlemeye ayırır. Gördüğünüz gibi sorduğumuz sorunun cevabı metinde yer almakta. Kediler temizliklerini nasıl yapar? Temizliklerini dilleriyle yaptıkları için ifadesinde nasıl yaptığının cevabını görmekteyiz. Kediler neden çok fazla tüy yutar? Temizliklerini dilleriyle yaptığı için çok fazla tüy yutar. Neden çok fazla tüy yutar sorusunun cevabı da aynı cümlede yer almakta. Bir sonraki örnek soruya bakalım. Kedilerin sindirim sistemlerine ne zarar verir? Bu tüyler. Hangi tüyler? Yuttukları tüyler değerli arkadaşlar. Yuttukları tüyler sindirim sistemlerini zorlar. Yani bu sorunun cevabı da yine metinden çıkmakta. Kediler ne ile beslenir? Kediler kuru mama ve diğer katı gıdalar ile beslenir. Cevabı var. Kedi çiminin işlevleri nelerdir? Kedi çimi ile ilgili olan açıklama ikinci satırdan itibaren başlamakta. Hemen okuyalım. Özel bir ot türü olan kedi çimi tam da bu noktada devreye girer. Kedilerin yediği kuru mama ve diğer katı gıdaların sindirilmesini sağlayan kedi çimleri vücutta bulunan zararlı maddelerin atılmasına da yardımcı olur. Yani bu sorunun cevabı kedilerin yediği kuru mama ve diğer katı gıdaların hem sindirilmesini sağlamak hem de vücutlarında bulunan zararlı maddelerin atılmasına yardımcı olmak. Çocukluğum Adapazarı'nda geçti. Orada sokak başlarında simit fırını bulunurdu. İstanbul'da yaşamaya başladığımız ilk yıllar adım başı bir simit fırını bulamamak beni çok şaşırtmıştı. Seyyar arabalardaki simit de Adapazarı simidi gibi güzel değildi. Bu yüzden Adapazarı'na her dönüşümde en yakın fırından sıcak simit alıp yemek benim için bir keyif haline geldi. A. Bu parçadan bir öznel bir de nesnel cümle belirleyerek yazınız. B. Belirlediğiniz cümlelerin neden öznel ve nesnel olduğunu açıklayınız. Değerli arkadaşlar, iki aşamalı olan bu sorunun birinci aşamasında parçadan bir öznel bir de nesnel cümle belirlememiz istenmekte. İkinci aşamasında da belirlediğimiz cümlelerin neden öznel ve nesnel olduğunu açıklamamız istenmekte. Parçadaki cümleleri tek tek inceleyelim. Çocukluğum Adapazarı'nda geçti. Bu cümlede yazar kişisel bir görüş belirtmediği için cümle nesnel bir cümledir.
İkinci cümleye bakalım. Orada sokak başlarında simit fırını bulunurdu. Bu cümlede de kişisel bir görüş ifade edilmemiştir. Dolayısıyla cümle nesneldir. İstanbul'da yaşamaya başladığımız ilk yıllar adım başı bir simit fırını bulamamak beni çok şaşırtmıştı. Burada ise kişisel bir görüş ifade edilmekte, bir duygu ifade edilmekte. Dolayısıyla cümle öznel niteliktedir. Seyyar arabalardaki simit de Adapazarı simidi gibi güzel değildi. Bu cümlede de kişisel bir görüş, bir beğeni ifade edilmiş. Dolayısıyla bu cümle de özneldir. Bu yüzden Adapazarı'na her dönüşümde en yakın fırından sıcak simit alıp yemek benim için bir keyif haline geldi. Burada da kişisel bir tercih, bir görüş ifade edilmiş. Dolayısıyla bu cümle de öznel bir cümledir. Metinden bir öznel, bir de nesnel cümle belirleyip yazmamız ve bunların neden öznel ve nesnel olduğunu açıklamamız istenmişti. Bu cümlelerden iki tanesini seçtik. Birincisi çocukluğum Adapazarı'nda geçti. Yazar kişisel görüş belirtmediği için cümle nesneldir. İkincisi seyyar arabalardaki simit de Adapazarı simidi gibi güzel değildi. Yazar beğenisini ifade ettiği, kişisel görüş belirttiği için cümle özneldir. Sizler de parçadan bir öznel, bir nesnel cümle belirleyerek bunun sebebini açıklayıp soruyu cevaplayabilirsiniz. Son sorumuz bir yazma sorusu. Aşağıda verilen yapı unsurlarının tamamını kullanarak olay akışına uygun bir hikaye yazınız. Hikayenize başlık koymayı unutmayınız. Olay: Öğretmenlerinin Göktuğ ve sınıf arkadaşlarını bir milli parka geziye götürmesi. Şahıs ve varlık kadrosu. Öğretmen, Göktuğ ve sınıf arkadaşları. Yer Milli Park. Anlatıcı, üçüncü kişi anlatıcı. Not: Hikayenin akışına uygun olacak şekilde yapı unsurlarına eklemeler yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, verilen yapı unsurlarının tamamını kullanarak olaya uygun bir hikaye yazmamız ve buna bir başlık koymamız istenmekte. Hikayemizi oluştururken bize verilen unsurlara ekleme yapabileceğimiz belirtilmiş. Bu bağlamda öğrenci cevapları hikayenin yapı unsurlarının kullanılması, akışa uygunluk ve anlam bütünlüğü ölçütlerine göre öğretmen tarafından değerlendirilecektir. Şimdi örnek metnimizi okuyalım. Keşif dolu bir gün. Göktuğ ve sınıf arkadaşları sabahın erken saatlerinde okulun önünde toplanmıştı. Öğretmenleri Tuğba Hanım onları Milli Park gezisine götürecekti. Otobüs geldi. Hep birlikte yola çıktılar. Nihayet otobüs parkın girişine ulaştı. Göktuğ ve arkadaşları otobüsten iner inmez hayranlıkla etrafa baktılar. Her yer çam ağaçlarıyla çevriliydi. Gökyüzünde kuşlar süzülüyor, uzaklardan şırıl şırıl akan bir derenin sesi duyuluyordu. Dereye inen patika yol boyunca çeşitli çiçek ve ağaçlara hayranlıkla baktılar. Bir ara Can, arkadaşlarına ağaçtaki sincapları gösterdi heyecanla. Hepsi bu manzaradan mutlu oldular. Dönüş yoluna çıktıklarında kendi aralarında bu harika günü konuştular. Tabii öğretmenlerine bu gezi için teşekkür etmeyi de unutmadılar. Örnek metin incelendiğinde verilen hikaye unsurlarının tamamının kullanıldığı, bir takım küçük eklemeler yapıldığı görülmektedir. Sizler de verilen unsurları kullanıp uygun bir metin yazarak metninize uygun bir başlık belirleyerek soruyu yanıtlayabilirsiniz.